نداء الحق صوت قد شجاني، وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي، ونورا للهداية والبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli izleyiciler, sizlere hayırlı günler diliyor. Selamların en güzeli olan Allah Azze ve Celle'nin selamıyla sizleri selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli izleyiciler, bugünkü sohbetimiz, bugünkü dersimiz Rabbimizin bizlere göndermiş olduğu kulluk kitabımız Kur'an-ı Kerim'in altmış sekizinci suresi olan Kalem Suresinin son ayetleri olacak. otuz dördüncü ayetten elli ikinci ayete kadar işleyeceğimiz surenin son kısmı olacaktır. Allah Azze ve Celle'den isteğimiz, temennimiz bu vahyinin güzel ayetleri gölgesinde bir hayat yaşayabilmeyi, bu ayetlerden alınması gereken nasihatleri, ibretleri alıp hayatımızı o güzelliklerle şekillendirebilmeyi, hayatımıza bu güzellikleri katma mücadelesi verdikten sonra ise başkalarına ulaştırabilme gayreti içerisinde olabilmeyi Allah Azze ve Celle hepimize nasip etsin. Rabbimiz şöyle buyuruyor otuz dördüncü ayetinde. İnne lil muttakîne inde rabbihim cennetin naim. Kuşkusuz muhakkak ki takva sahipleri için Rableri katında nimetleri bol olan cennetler vardır. Allah Azze ve Celle takva sahipleri için hiçbir gözün görmediği, göremeyeceği de, hiçbir kulağın işitmediği ve işitemeyeceği, hiçbir insan tasavvurunun, zihninin tasavvur etmediği ve edemeyeceği güzellikte nimetler hazırlamıştır. مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ وَلَا اُذُنٌ سَمِعَتْ وَلَا خَطَرَ عَلَى قَلْبِ بَشَرٍ buyuruyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. O kadar güzel nimetler hazırlayacak ki takva sahipleri için Bugün dünyadaki bize takdim edilen bazı nimetlerin benzeri e, ahirette takdim edilince orada biz muttakiler, cennete ulaşmış olan insanlar biiznillah Allah Azze ve Celle bizleri cennete sokacaktır. Orada diyecekler ki dünyada bize bunun bir benzeri sunulmuştu diyecek ama dünyadakine asla benzemeyen, dünyadakinden çok daha farklı güzelliklerde olan. Ve Allah Azze ve Celle muttakiler için yer yer Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinde, bazı surelerinde cennetini tasvir etmiştir, cennetini bizlere anlatmıştır. Öyle güzellikler anlatılmıştır ki düşünmeye kalksak düşünemeyeceğimiz, yani baldan, sütten, bozulmamış sulardan, e, nehirlerin, havuzların olduğunu Allah Azze ve Celle bahsediyor. E, yani e, Allah Azze ve Celle muttakilere verilecek olan hizmetçi vildanlardan bahsediyor. Rabbim en güzel şekilde takva sahibi olabilecek amelleri işleyip rızasına ulaşıp cennetine misafir olabilmeyi Allah Azze ve Celle hepimize nasip etsin. Bu ayette alınması gereken en büyük not takva nedir? Takvaya nasıl ulaşılır? Takva dediğimiz zaman hangi vasıfları içerir takva olabilmek? Allah Azze ve Celle takvayı anlayıp takvalı bir hayat sürebilmeyi bizlere nasip etsin. Allah'ın razı olduğu amelleri yaparken hassas bir şekilde hayatına devam edendir kısaca takvanın tarifi. Ömer radıyallahu anh'ın deyimiyle çalılı, dikenli bir arazide elbiselerini toplayıp ayaklarının ucunda dikenlere takılmamak için hassas bir şekilde yürümedir takva diyor. Allah'ın bu imtihan diyarında yeryüzünde hayatı yaşarken emirler ve yasaklar doğrultusunda çok dikkatli, hassas bir hayat yaşayabilmektir. Takvalı olabilmek. Rabbim bizleri takvalı, muhlis kullarından kılsın. Mekkeli müşrikler Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ve sahabelere o zaman şöyle bir söz söylüyorlar. Diyorlar ki e, sizler kendinizin doğru yolda olduğunuzu söylüyorsunuz ama sizler fakirsiniz, miskinsiniz, zavallısınız, dünyada da fakirsiniz. Bu gösteriyor ki biz ise dünyada zenginiz, makamımız, mevkimiz var, ileri gelenleriz biz. Bu gösteriyor ki sizler ahirette de böyle zavallı olacaksınız, bizler ahirette de nimetler içerisinde olacağız diyorlar. Yani Mekkeli müşrikler Allah adına bir şey konuşuyorlar. Biz dünyada nasıl böyle makamımız, mevkimiz var, böyle güzel güzel kıyafetlerimiz var, böyle bizler Mekke'nin ileri gelenleriyiz. Siz ise zavallılarsınız. Bilal'sın, Mus'ab'sın, Ammar'sın, İbni Mesud'sun, böyle üzeriniz pelperişan, yamalı elbiseler giyiyorsunuz, ayağınızda çarıklarınız bile yok, kölesiniz deyip böyle onlara dünyada zavallısınız, ahirette de zavallı olacaksınız deyince Allah Azze ve Celle hiddetli bir şekilde sinirlenerek ardı ardına onları inkar edercesine şu ayet dizilerini indiriyor. Diyor ki Rabbimiz: اَفَنَجْعَلُ الْمُسْلِم۪ينَ كَالْمُجْرِم۪ينَ Biz hiç Müslümanlar ile mücrimleri, inkarcı o müşrikleri bir tutabilir miyiz? Allah'a gönülden bağlanmış, Allah'a teslim olmuş olan, takva sahibi olan Müslümanlarla mücrimleri, günahkarları, haddi aşmış olan o inkarcıları bir tutar mıyız? Allah Azze ve Celle'nin dediği gibi la yestevi ashabun nari ve ashabul cennet. Cennet, as, cehennem ashabı ile cennet ashabı eşit değildir. Ashabul cenneti humul faizun. Muhakkak ki cennet ashabı kazanacak olan, felaha erecek olanlar onlardır buyuruyor. Dünyada cehennem ashabı ile cennet ashabının ameli bir değildi ki kabirde de bir olsun, diğer ahiret diyarında da ebedi hayatta da bir olsun. Dünyada nasıl hayatları doğu ile batı arasında kadar fark varsa aynı şekilde ahirette de onların aralarında fark olacak buyuruyor Allah Azze ve Celle. Onun için Rabbimiz der ya, efemen kâne mu'minen kemen kâne fâsika. Yani siz nasıl hüküm veriyorsunuz? Müminle hiç fasık bir olur mu? La yestevûn, eşit değildir diyor Allah Azze ve Celle. Asla eşit değildir diyor Rabbimiz Azze ve Celle. Ve diyor ki Rabbimiz, mâ lekum keyfe tahkumûn. Ne oluyorsunuz? Ne biçim hükmediyorsunuz? Nasıl bir hüküm veriyorsunuz? Em lekum kitabun fihi tedrusun. Yoksa Allah Azze ve Celle katından size bir kitap geldi de bu konuştuğunuz, verdiğiniz hükümleri o kitaptan mı okuyorsunuz? O kitaptan mı ders görüyorsunuz da siz Allah adına konuşup da Müslümanlara diyorsunuz ki sizler ahirette de zavallı olacaksınız. Biz ise ahirette de değerli olacağız, üstte olacağız, nimetler içerisinde olacağız diyorlar. Allah Azze ve Celle diyor ki yoksa Allah katında size bir kitap geldi de o kitabı mı okuyorsunuz, o kitaptan mı ders görüyorsunuz? İnne lekum fihi lemâ tehayyerun. İçinde dilediğinizi bulabileceğiniz o bilgiler var da onu mu söylüyorsunuz diyor Allah Azze ve Celle. Yani yanınızdaki kitapta dilediğiniz heva ve arzularınıza göre, kendi arzu ve isteklerinize göre hükümler var da oradan mı okuyorsunuz? Em lekum eymanun aleyna baligatun ila yevmil kıyameti inne lekum lema tahkumun. Yoksa dilediğiniz hükmü verebileceğinize dair kıyamet gününe kadar geçerli kesin bir güvence mi aldınız bizden diyor Allah Azze ve Celle. Yoksa dilediğiniz gibi böyle kafanızdan abuk subuk hükümler konuşma, kafanızdan uydurduğunuz şeyleri Allah'a isnat etme, Allah'a izafe etme meselesinde e, hüküm vermenize dair kıyamet gününe kadar geçerli kesin bir güvence mi aldınız diyor Allah Azze ve Celle. Bugün de kıymetli izleyiciler Allah adına konuşanlar var. Bugün de insanların birçoğu Allah adına açıklamalar yapıyorlar. Allah Azze ve Celle'nin sevdiği, razı olduğu şeyi e, diyerek, Allah'ın iyi kulları diyerek e, açıklamalar yapıyorlar. Mesela bazı insanlar Allah'ın göndermiş olduğu şeriata hiç tabi olmadan, Allah'ın göndermiş olduğu nebisine hiç tabi olmadan, Allah'ın göndermiş olduğu o İslam dinini hiç araştırmadan benim kalbim temiz, Allah kalbi temiz olanları sever. Onun için kalbimin temizliğine güveniyorum ben, biz cennette olacağız deyip böyle açıklamalar yapan var.
Güzel, senin kalbinin temizliği güzel bir durum. Allah kalbini temizlediği gibi Allah senin zihnini de temizlesin. Allah Azze ve Celle senin kalbini temizlediği gibi Allah Azze ve Celle sana hidayet versin. Eğer kalp temizliği insanı kurtaracak olmuş olsaydı birçok insan kurtulmuş olurdu. Ama sadece kalp temizliği yetmiyor. Bununla birlikte şeriata uymak gerekiyor. Kitaba uymak gerekiyor. Resulün gösterdiği bir ölçüde hayat yaşamak gerekiyor ki kişiye fayda sağlamış olsun. Ve Rabbimiz devam ediyor azarlayarak ayetlerini indirmeye. Selhum eyyuhum bidâlike zaim. Sor onlara ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veya ey müminler, size bu sözü söyleyen o insanlara sorun bakalım. Bu hususta garantileri kimdir? Garantilerini getirsinler. Kimi garanti edecekler? Yani bu ortaya atmış oldukları, Allah adına söylemiş oldukları bu söz hususunda onların garantisi kim? Allah katında onları kim müdaf- müdafaa edecek? O avukatlarını çağırsınlar bakayım diyor Allah Azze ve Celle. Bidâlike zaimleri kim onların? Kefilleri kim? Kime avukatlık yaptıracaklar diye söylüyor. Em lehum şuraka, yoksa onların ortakları var da onlar ortaklarından, yani Allah Azze ve Celle adına konuşma meselesinde ortakları var da ortaklarından mı nakil yapıyorlar? فَلْيَأْتُوا بِشُرَكَائِهِمْ اِنْ كَانُوا صَادِقِينَ diyor Allah Azze ve Celle. Eğer sadıklardan iseler, eğer doğru sözlüyseler getirsinler bakalım Allah Azze ve Celle diyor ortaklarını. يَوْمَ يُكْشَفُ عَنْ سَاقٍ. Ve Allah Azze ve Celle diyor ki o gün sak açılır. وَيُدْعَوْنَ اِلَى السُّجُودِ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ. Onlar secdeye çağrılırlar da fakat asla güçleri yetmez. Kıyamet günü Allah Azze ve Celle insanları hesaba çekmeye başladığı o günde bütün insanları dünyadayken taptığı ilahlarının arkasından takip etmelerini söyleyecek. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahih bir hadisinde diyor ki herkes taptığının peşinden haşrolunacak. Dünyada kime tapıyordunuz? Dünyada kime değer veriyordunuz? Dünyadayken kimleri önder ediniyordunuz? Kimler sizin için ilah konumundaydı? Diyor ki herkes dünyada kendisine ilah edindiği putlarının, mercilerinin, şahıslarının, makamlarının, mevkilerinin, heva ve isteklerinin, nefislerinin, kim kimi ilah edinmişse, kim neyin peşinden gitmişse herkes kendi ilahının peşinden cehenneme akar. Herkes kendi ilahının peşinden cehenneme düşmüş olur. Geriye sadece müminlerle münafıklar kalır. Allah Azze ve Celle müminlere sorar, siz niçin buradasınız? O müminler der ki biz gayba iman ederek görmeden iman ettik biz Rabbimize. Rabbimiz burada yok diyorlar. Yani Rabbimiz yok. Biz sadece Allah Azze ve Celle'ye secde ederdik. Sadece Allah'a kulluk yapardık. O bizim mabudumuz derler. Rivayete göre Allah Azze ve Celle onlara kendisini gösterir ve münafıklara ise siz ey münafıklar dediğinde ve Allah Azze ve Celle diyor ki onları secdeye davet eder huzurunda.
Onları ne yapar? Kendisinin hakiki ilah olduğunu müminlere gösterdikten sonra onları secdeye davet eder. Bütün müminler dünyada secde ettikleri gibi Allah'ın huzurunda secdeye varırlar. Çünkü zor değil. Dünyada da zaten Allah için burunlarını, alınlarını, yüzlerini secdeye vardırıyorlardı. Allah'ın huzurunda rükû ediyorlardı. Allah'ın e, e, yaratmış olduğu o imtihan diyarında rükûlar ve secdeler yapıyorlardı. Allah'ın huzurunda da secdeye varırlar. Ama diyor ki münafıkların belleri demir gibi, tahta gibi kas katı kesilir. Başka bir rivayette arkalarına düşer, onlar secdeye varamazlar. Zira dünyada da secde etmeyen kişi Allah'ın huzurunda da secdeye varamayacak. Allah Azze ve Celle diyor ki وَيُدْعَوْنَ اِلَى السُّجُودِ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ. Onlar secdeye davet edilirler de güç yetiremezler, secdeye gidemezler. خَاشِعَةً أَبْصَارُهُمْ تَرْهَقُهُمْ ذِلَّةً. Gözleri önlerine eğilmiş ve zillete bürünmüş bir halde olacaklar. O kıyamet gününün dehşetinde gözler yerinden çıkacak şekilde zillet onların yüzlerini tamamen kapsamış, yüzleri kapkara kesilmiş bir şekilde olacaklar. Pişmanlıklarından ve mahcubiyetlerinden dolayı boyunları bükük olacak. وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Allah Azze ve Celle Secde suresinde buyuruyor. O gün mücrimleri, inkarcıları, günahkarları görsen Rablerinin huzurunda, Rablerinin suratının yüzlerine bakacak hiçbir şekilde durumları yoktur. Hepsinin başı diyor eğiktir, bu şekilde olurlar. Allah Azze ve Celle'nin huzurunda başları eğik kalır mahcubiyetlerinden dolayı. Rabbimize hamdü senalar olsun ki Allah Azze ve Celle uyarılması gereken, ibret alınması gereken bu ayetleri imtihanımız devam ediyorken bizlere sundu. Allah'ın huzurunda mahcup olmamak adına, Allah'ın huzurunda pişmanlık yapmamak adına gelin ey kıymetli kardeşlerim, ey kıymetli izleyenler, Rabbimizin bütün emir ve yasaklarına en güzel şekilde riayet ederek o gün Rabbimizin huzurunda secdelere vararak alnı pak olan, abdest azaları parıl parıl parlayan o Müslümanlardan, o müminlerden olmuş olalım. Niçin onlar Allah'ın huzurunda secdeye varamazlar kıymetli Müslümanlar? وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ اِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ buyuruyor Allah Azze ve Celle kırk üçüncü ayette. Halbuki onlar sapasağlam, sağlıklı, sıhhatliyken, dünyada iken imtihan diyarlarında defalarca ezanlarla, gametlerle, uyarıcılarla, kitapla, nebiyle Allah'a secde etmeye davet edildiler de hiçbir şekilde icabet etmediler. Onlar dünyadayken, selametteyken, sağlıklı, sıhhatliyken defalarca Allah'ın huzuruna çağrıldılar. Ezanlar okunuyor şu topraklarda. Allah Azze ve Celle hamdü senalar olsun.
E, ezan duymayan, minarelerden ezanların okunmadığı, ezansız hayatlarını sürdüren topraklar var. Rabbimiz bizlere öyle bir belde nasip etmiş. Beş vakit ezanlarla Allah Azze ve Celle kalplerimizi açıyor. Bizi kendi huzuruna, kendi mescitlerine, kendi evlerine huzurunda kıyamda duralım. Rükûlar ve secdelere varalım diye Allah Azze ve Celle çağırıyor. Ne mutlu bu çağrıya, bu nidaya icabet eden müminlere. Ne mutlu ki Allah'ın mescitlerinde, Allah'ın evlerinde, Allah'ın razı olduğu şekilde huzurunda kıyama duran, rükûya, secdelere varan müminlere Rabbim hayatımız boyu bu güzelliklere, e, nasip, bu güzelliklere haiz olabilmeyi bizlere nasip etsin. Ve Rabbimiz yine tehdit edici, şiddetli bir ifadeyle diyor ki, bu kadar hakikata rağmen, bu kadar açık mucizelere rağmen, bu kadar Resulümün ve kitabımın uyarılarına rağmen yine de kitabımı inkar ediyorlarsa diyor ki Rabbimiz, fezerni ve men yukezzibu bihâzel hadîs. Bu sözü yalanlayanı bana bırak. Yani kitabım Kur'an'ı, kendi kelamımı yalanlayanı bana bırak. Onun hükmünü ben vereceğim diyor Allah Azze ve Celle. Onun cezası bana ait. Sen üzülme ey Muhammed. Sen ve beraberindeki müminler üzülmeyin. Siz Allah'ın sizlere emrettiği şekilde bu dinin davetini yapmaya devam edin. Müşriklerin kapılarına gidin, kafirlerin kapılarına gidin. Onları Allah'ın dinine çağırın. Mücadelenizi devam ettirin. Tebliğinizi, davetinizi, eğitiminizi, cihadınızı, her türlü Allah'ın size emrettiği amellerinize devam edin. İnkarcıları bana bırakın diyor. Kitabımı yalanlayanları Allah Azze ve Celle bana bırakın. Bu büyük bir tehdittir. Allah, Allah Azze ve Celle diyor ki bana bırakın. Fezerni, baş başa bırakın beni onunla. Ve diyor ki Rabbimiz senestedricuhum min haythu la ya'lemun. Onları bilmedikleri yönden derece derece farkında olmadan adım adım azaba yaklaştıracağız diyor Allah Azze ve Celle. Ve umli lehum inne keydi metin. Onlara mühlet veriyorum. Benim tuzağım çok çetin ve sağlam olandır. Allah Azze ve Celle diyor ki ve umli lehum, onlara mühlet veriyorum. İstidrac bu işte. Dünyadayken Allah'ı unutup da nimetler içerisinde yüzdüğünüz zannedip de etrafa gülücükler saçıp Allah'a hiçbir şekilde ibadet etmeyen ey insanlar, bir an önce hayatınızı hayatınızı dikkate alın. Bir an önce Rabbinize karşı hukukunuzu hatırlayın. Unuttuğunuz Allah'a dönün. Vallahi Allah Azze ve Celle'nin azabıyla ansızın karşı karşıya kalabilirsiniz. Ansızın Allah Azze ve Celle'nin tehdidiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu ifadeleri, bu nidaları duyar duymaz Allah'a karşı olan hukukunuzu gözden geçirip tövbe edin. Allah Azze ve Celle'ye yönelin. Rabbim her daim kendisine tövbe etmeyi, her daim kendisinden istiğfarda bulunup güzel bir hayat sunabilmeyi bizlere nasip etsin. Yoksa diyor ki Allah Azze ve Celle Nebisine hitaben, em tes'eluhum ecran, yoksa sen onları çağırmış olduğun bu davet karşılığında onlardan bir ücret mi istiyorsun ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem?
Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin böyle yapmadığını çok iyi biliyor. Yani niçin onlara onlar icabet etmiyorlar? Yoksa sen onlardan bak İslam'a geleceksiniz, İslam'a gelirken de hepiniz on bin dolar, dolar vereceksiniz. Her İslam'a giren on bin dolar para verecek. Yoksa İslam'ınızı kabul etmiyoruz diye onlardan ücret mi istiyorsun? فَهُمْ مِنْ مَغْرَمٍ مُثْقَلُونَ. Onlar da bu ücretin ağırlığı yüzünden bir yükün altında kalıyorlar da mı İslam'a gelmiyorlar diyor Allah Azze ve Celle. Yoksa onlardan bir ücret mi istiyorsun? Bu yüzden ağır bir borç yükü altında mı kalıyorlar diyor Rabbimiz Azze ve Celle. Kıymetli izleyiciler, aslında Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin e, Mekkeli müşriklere bu dini anlatarken başından geçmiş olduğu bir olay bu ayeti çok iyi daha bize hatırlatıyor. Bir gün Mekkeli müşrikler, ileri gelenler yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyorlar, toplanıyorlar. Bu davasından vazgeçmesi için, yani gel anlaşma yapalım. Yani bir adım sen at, bir adım da biz atalım, bir şekilde anlaşalım. Yeter bu husumet bitsin, bu aile kavgaları bitsin, kan dökülmesin. Senelerden beri Mekke'de huzurumuz kalmadı, ailelerimiz yıkıldı, perişan oldu. Gel Muhammed, sen ne istiyorsan biz vermeye hazırız. Yeter ki sen bize bir adım at, biz de sana bir adım atalım diyorlar. Her türlü maddi makam, mevki, para, mülk, her şeyi vermeye kendilerini hazırlamışlar. Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyorlar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ben sizden bir şey istemiyorum. Ben sizden sadece bir kelime söylemenizi istiyorum. Bir kelime söyleyin, bir cümle söyleyin, başka bir şey istemiyorum. Onlar da diyor ki tamam işte budur. Madem ki sen bizden bir kelime söylemesi, söyleriz o kelimeyi, kurtuluruz. İçimizdeki bütün husumet biter, bütün sıkıntılarımız biter. Madem ki bir kelime ise bu işin içerisinde bizi birbirimize husumete getiren mesele, o zaman biz bu kelimeyi söyledik bil. Neymiş o kelime diyorlar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Diyor ki rivayette onlar vahşi develerin kaçışması gibi kaçışmaya başladılar. Dediler ki sen bizi çok büyük ağır bir yükün altına sokuyorsun. Sen bizi çok ağır bir yükün altına sokuyorsun. Çünkü la ilahe illallah dediklerinde ticaretleri bitecekti. Çünkü la ilahe illallah dediklerinde bütün sahte ilahlarını, putlarını kendi elleriyle yapmış oldukları putların tamamını kırmaları gerekiyordu. Muhammedur Resulullah dediklerinde Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi kendilerine yaşam standardı için örnek almaları gerekiyordu. Dediler ki sen bizi çok ağır bir kelimenin altına itiyorsun. Sen bizi çok ağır bir kelimenin altına çağırıyorsun dediler, kaçıştılar. Onun için Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben sizden bir şey istemiyorum. Sizden her İslam'a girenin on bin dolar vermesini de istemiyorum. Her İslam'a giren işte bir tane çocuğunu feda edecek, bunu da istemiyorum. Ben sizden sadece bir kelime söylemenizi istiyorum. Söylediğiniz kelimeye sadık kalmanızı istiyorum. Bugün kıymetli izleyiciler, bugün kıymetli kardeşlerim, Bu kelimeyi söyleyen herkes, bu kelimeyi söyleyen herkes acaba bu kelimenin içini dolduruyor mu? Yoksa sadece bu kelime söylemde mi var, eylemle içini hiçbir şekilde doldurmuyor mu? O zaman Mekkeli müşriklerle aramızda ne fark kalır? Bunu düşünmesi gerekiyor. O zaman Ebu Cehil'e desek tamam ben söylediğinin, bu kelimenin gerektiğini yapmam, sadece boş bir şekilde bu kelimeyi söyleyeyim deyip söyleyebilirdi. Hiçbir savaş da yapılmazdı. Ebu Cehiller, Utbe bin Rebi'alar, Velid bin Mughire'ler de Bedir'de burunlarından damgalanmazlardı. Bedir topraklarına serilmezlerdi. Ama bu kelime eylem isteyen bir kelime olduğu için, bu kelime içinin doldurulması gereken bir kelime olduğu için onlar kaçtılar, bu yükün altına girmediler. Bugün de bu kelimeyi söyleyip de Müslüman olduğunu söyleyen biz insanlar hayatlarıyla bu kelimenin içini dolduruyorlar mı, doldurmuyorlar mı bir bakmaları gerekiyor. Ve Rabbimiz diyor ki, اَمْ عِنْدَهُمُ الْغَيْبُ فَهُمْ يَكْتُبُونَ. Yoksa gaybı biliyorlar da bunu onlar mı yazıyorlar diyor Allah Azze ve Celle. Yani bu sözü nasıl söylerler? Nasıl bir hüküm veriyorsunuz ey Mekkeli müşrikler? Ey Allah adına konuşan tüm insanlar? Ey şu zamanda yaşayıp da Allah adına konuşanlar? Siz Allah adına nasıl konuşursunuz? Yoksa gaybı biliyorsunuz da gaybı bildiğinizden dolayı kendiniz bir şeyler mi yazıyorsunuz diyor Allah Azze ve Celle. Fasbir li hukmi rabbike ve la tekun ke sahibil hut. Ey Muhammed, onların söylemesine aldırış etme. Onların o söylemleri asla seni e, kendi davandan vazgeçirmesin. Asla ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve asla ey Muhammed'e gönül vermiş olan müminler, sizler Yunus aleyhisselam gibi, balığın arkadaşı gibi, balığın e, sahibi gibi, yani Yunus aleyhisselam gibi olmayın, Rabbinizin hükmüne sabredin buyuruyor Allah azze ve celle. Rabbinin hükmüne sabret, balık sahibi gibi olma diyor Allah Azze ve Celle. Yunus Aleyhisselam öfkesinden kavmini Allah'ın dinine davet etmişti senelerce. Onlardan hiçbir şekilde karşılık bulamayınca öfkelenip daveti bırakıp o beldeden uzaklaşmak istemişti. Sonra Allah Azze ve Celle kendisine bir sıkıntı, bir sıkıntı isabet ettirince sonradan tekrardan Rabbine tövbe ediyor ve tekrardan nübüvvetine, risaletine dönüp görevine devam ediyor. Allah Azze ve Celle bu ayetlerde Yunus Aleyhisselam üzerinden hem Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi teselli ediyor, hem de biz müminlere davet hususunda ne kadar gayret etmemizi, ne kadar gayretli olmamız gerektiğini bildiriyor. Ve diyor ki Rabbimiz, اِذْ نَادَى وَهُوَ مَكْذُومٌ. O gün hüzünlü bir şekilde nida etmişti Yunus Aleyhisselam. Böyle bir şey yapınca, yani kavmini bırakıp gidince e, bir gemiye bindi. Gemiden atılmak zorunda kaldı. Gemiden e, atılınca okyanusa ise onu bir balık yuttu. O büyük, küçük balığı da büyük balık yuttu. Sonra gecenin karanlığında, denizin karanlığında, iki balığın karnında, karanlıklar içerisinde kalınca Allah Azze ve Celle'ye üzgün, mahzun bir şekilde seslenmişti. Demişti ki, La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin. Sen kendisinden başka ilah olmayansın ya Rabbi. Ben ise nefsime zulmedenlerim, seni noksan sıfatlarından tenzih ederim demişti.
Ve Rabbimiz diyor ki لَوْلَا اَنْ تَدَارَكَهُ نِعْمَةٌ مِّنْ رَبِّهِ. Rabbinden ona, yani Yunus'a bir nimet yetişmemiş olsaydı, yani bu nimet de Allah Azze ve Celle'nin ona tevbe bahşetmesi, tevbe kapısını Allah Azze ve Celle ona açmasaydı, لَنُبِذَ بِالْعَرَاءِ وَهُوَ مَذْمُومٌ, kınanacak bir halde ıssız bir diyara atılacaktı diyor Yunus Aleyhisselam için. Sen sakın ha böyle yapma ey Muhammed ve onun yoluna baş koymuş olan müminler. فَاجْتَبَاهُ رَبُّهُ فَجَعَلَهُ مِنَ الصَّالِحِينَ. Ve Rabbi onu, yani Yunus'u tekrar seçti de o da Allah'ın dinini davet hususunda tekrardan kavmine gitti ve salihlerden oldu. Rivayete göre de kavminin tamamı kendisine tekrardan icabet etti. وَاِنْ يَكَادُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ اِنَّهُ لَمَجْنُونَ. O kafirler Kur'an'ı işittikleri zaman neredeyse seni gözleriyle devireceklerdi buyuruyor Allah Azze ve Celle. Ey Muhammed ve ey müminler, sizler o inkarcılara, muhatabınızdaki davet sahanızdaki insanlara Allah'ın ayetlerini okuduğunuzda onlar gözleriyle sizi yiyecekler. O kadar rahatsız oluyorlar ki Allah'ın o vahyinden, Allah'ın o hakikatinden gözleriyle sizi devirmek istiyorlar diyor Allah Azze ve Celle. Ve yekulune innehu lemecnun. Ve diyorlar ki bu, bu delidir diyorlar. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme dediği gibi ve bugün de Allah'ın dinini en güzel şekilde anlatan hakikat üzere olan davetçilere neler söylenilmiyor ki? Ve yekulune innehu lemecnun ve ve ma huve illa zikrun lil alemin. Allah azze ve celle diyor ki halbuki o Kur'an, sizin okuduğunuz, davet ederken insanlara tilavet ettiğiniz o Kur'an var ya, alemler için gönderilmiş bir öğütten başka bir şey değildir buyuruyor Allah Azze ve Celle Kalem suresinin son ayetinde. Rabbimiz bu ayet, bu ayetlerde kendi kitabına da özel vurgular yaptı. Resulünün yoluna da özel vurgular yaptı. Müşriklerin size ne derse desinler, davet ederken, Allah'ın dinine çağırırken hangi zorluklarsa, zorluklarla karşılaşırsanız karşılasın. Ama unutmayın ki siz hak yoldasınız, yolunuza devam edin, taviz vermeyin. Rabbinizin kitabına, Resulünüzün sünnetine sımsıkı sarılın. Allah Azze ve Celle sizleri hem dünyada hem de ahirette mükafatlandıracak, büyük ecirler verecektir dedi Allah Azze ve Celle. Kıymetli izleyiciler, Rabbimizden isteğimiz, temennimiz odur ki bu güzel ayetleri en güzel şekilde anlayalım. Bu ayetlerin tesirlerini hayatımızda hissedecek bir yaşantı içerisinde olmaya çalışalım. Allah Azze ve Celle hepimizi muvaffak kılsın. Sizlere hayırlı bir gün geçirmenizi Rabbimden temenni ediyor ve sizleri Allah Azze ve Celle emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
نداء الحق صوت قد شجاني، وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي.